Uludağ'ın eteklerinde Uludağ bağrını açmış. Çocuklara, kırlara, çimenlere.
Pandemiden etkilenen çocuklara moral vermek amacıyla Bursa Büyükşehir Belediyesi tarafından 2021 yılında başlatılan Evvel Zaman Masal Şenliği'nin üçüncüsü Hataylı Afetzede çocuklar için düzenlendi. Şenlikte Antakya Konteyner Kent, Reyhanlı Kuletepe Köyü, Defne Aknehir Köyü ve Samandağ Hızır Meydanı'nda 16 masal anlatıcısı 3 gün boyunca küçük depremzedelerle buluştu. Kökleri kültür dünyasının derinlerine, dalları ise geleceğe uzanan masallarla afetzede çocuklara umut aşılandı. Evvel Zaman Masal Şenliği sayesinde depremin yıkıcı psikolojik etkisinden uzaklaşan çocuklar, masalların renkli dünyasına yüzlerindeki gülücüklerle eşlik etti.